Evet, bebeklerden fırsat bulduk. Oscar'la artık oynayabiliyoruz.
Buraya gel. İn aşağı. İn.
Bebişlerden fırsat yok ki.
Yok bebekler. Durun. Tamam. Gel.
Hani kızım? Hii, nerede annesi? Ha, ha.
Hırlayan Oscar yok artık.
Evet. Ah.
Eh, hırladı. Buraya gel.
Ha.
Buraya gel.
Emin misin? Hırlayan Oscar yok demiştin. Kızımın dikişleri var. Çok da oynayamıyoruz.
Evet. Bakın. Bebeklerimiz buradan çıktı.
Ama çok şükür. Ee, ağrısı acısı yok herhalde. Emziriyor çünkü.
Oh, kalk. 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 Kaçma. Kaç. Aa. Kaçma, buraya gel. Buraya gel. Ay. Kaçıyor. Düşman. <laughs>
He. He.
Oturdu dizme. Buraya gel. Buraya gel.
Şş, Efe hadi bebeklerin yanına gidelim bakalım ne yapacak.
Aa.
Ne yapar Oscar, yer mi seni? Ha? Yer mi seni Oscar?
Yer.
Ya dur öyle tutsana Efe. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam tamam tamam.
Ee.
Hadi gel gidelim. Hadi sen git bakayım, arkadan Oscar'ı çekeceğim ben.
Hadi gel. Oscar. Hadi git bakalım yavrum.
Bak.
Hadi gel. Hadi gel bakalım gidelim. Hadi gel. Ciao. Merhaba.
Merhaba. Hani?
Şunun yatışlara bakar mısınız?
Bebekleri hiç ellememizi istemiyor. Bak hemen oturdu hemen.
Bakın. Elledim azıcık.
Bak. Ne oldu kız? Hele bak şuna, hele bak şuna.
Şunun tipe bakın. Şunun tipe bakın.
Hele bakın kim gelmiş. Bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak, bak.
Şuna bakın.
Allah, Allah.
Oscar'ın bakışa bak. Oscar nasıl bakıyor?
Aldım yavrunu. Vermeyeceğim sana.
Oscar'ın bakışa bak.
Al. Bu böcek.
Hele bakın kim gelmiş.
Oğlum.
Hemen yapıştılar değil mi annem sana?
Ah. Hemen.
Hemen yapıştılar. Bu evlatlar bırakmıyor işte. Bizi de bırakmıyorlar böyle, biliyor musun? Bak.
Bu hiç seni öldürüyor mu?
Charlie emmiş uyumuş.
Charlie. <laughs>
Evet.
Mişa'yla kardeş kardeş emiyorlar. <laughs> Oscar'cığım sen ne yapıyorsun?
Temizlik.
Temizlik.
İç dış temizlik.
<laughs>
Bak yavruya. Bak yavruya Efe.
Burada iki arkadaş emmek için uğraşıyor.
Hmm.
Diğer arkadaş da uyumak için.
O keyifte artık o emmiş o.
<laughs>
Bak.
Bugün gramajlarını tartacağız.
Evet tartalım. Bak. Burası bak. Ayaklarının ön tarafı beyaz. Bak.
Siyah, arkası be şey beyaz.
Hayır hayır şu ön taraf. Şurası beyaz.
Ha evet.
Bak göğsü beyaz.
Hı hı.
Bak.
Çok tatlılar.
Çene beyaz.
Çok tatlılar. Ama benim kızım daha tatlı. Bakın.
Ay. Bir şey yapmıyorum annesi, bir şey yapmıyorum bak.
Benim kızım daha tatlı.
Allah Allah Allah, nereye gidiyor? Hadi Efe bak memeye gidiyor bak.
Acıktı.
Bak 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 bak. Bak nasıl gidiyor memeye bak.
Bakın nasıl gidiyor. Onu bulamadı.
Ay bak bu da yayılıyor bak. Ememedi çocuklar çünkü.
Bakın bak kafayı sallıyor. Zıpıcık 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 bu.
İyiymiş.
Zıpıcık zıpıcık.
Allah. <laughs> Evet Efe ya.
Let's go.
Yakalayamadım ya.
Zıpıcık zıpıcık
Dur yapmıyor ki şimdi. Dur şimdi çevirdim mi yapıyor sanki.
zıpıcık zıpıcık.
Heh, heh. <laughs> Evet. Bak gidiyor memeye.
Hastasıyız bir de.
Bak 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 annesi çağırıyor. Bak. Bak.
Zıpıcık zıpıcık zıp. Allah Allah, iki arkadaş emme <laughs> kaldı.
Hey, Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Memede kaldı. Aşkım sen ne yapıyorsun?
Emeceğim diye uğraşıyor yazık ya.
Ama Oscar oldu mu ya?
Zıpıcık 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 zıpıcık.
Yayıl bakayım. Yayıl yavrularına.
Yat kızım yat.
Hadi. Sen emciklemeyecek mi?
<laughs> Zıpıcık.
Hı?
İki arkadaş emşiyor.
Kuyruğu gözüne girer.
Yazık, rahat emsinler diye nasıl yayılıyor görüyor musun Efe?
<laughs> Kuyruğa bakın.
Hmm. Yavrum. Bak, bak. Bak. Ne oldu?
Anneanne uyuyorum şurada ya.
Ben de anneanne mi oldum şimdi?
Evet. <laughs> Ben de dayı oldum. Dayı oldum.
Kız olsaydı hala mı olacaktın?
<laughs>
<laughs>
Aynen. <laughs> Ben şurada bir tane meme <laughs> vardı. Ona ulaşmam gerekiyor.
Bak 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 kaçtı şimdi, bak onu yakalayacak Efe, bak şimdi.
Şurada bir tane meme var. <laughs>
Bak.
Ya sen nereden girdin kızım? Bu arkadaş sakin olacak galiba.
O vallahi akıllı o. Emiyor, cük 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 çekiliyor kenara. Hı.
<laughs> Zıpıcık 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 zıpıcık.
Allah. Ne oldu?
Arkadaşlar, kızımızın e, burnu mor.
Hı.
Kızımızın burnu mor.
Allah Allah Allah, nasıl kayıyor bak.
Allah. Oscar'cığım sen de kendini temizleyeceksin diye.
Bak yatışa bak. Hadi kapatalım, rahatsız etmeyelim.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.